Bu bin üç yüz T L'ye satılan Oppo Watch Free ve söz verdiğim gibi sizden birine hediye etmek istiyorum bu akıllı saati. Videonun ilerleyen kısmında bu çekilişe nasıl katılacağınızı size açıklayacağım. Bir Samsung Watch olmasa bile fiyat olarak yaklaşık dörtte birini verip elimize ne geçiyor? kırk altı milimetre ve sadece otuz üç gram hafif olan bu saatin üzerinde hiçbir düğme bulunmuyor. O yüzden ilk başta saati açmakla zorlandım. Meğersem saati şarja taktığımda kendiliğinden açılıyormuş. Düğmeler olmadığı için günlük kullanımda ekranı açmak için ya çift dokunmakla ya da kolumuzu kaldırıp çözünürlüğü iki yüz seksene dört yüz elli altı piksel olan bu bir nokta altmış dört inç AMOLED ekranı açabiliyorsunuz. Çıkartılabilen deri görünümlü silikon saat kordonuna sahip. Oppo'nun sitesinde bu saatin su geçirilmez oranı beş A T M yazıyor. Yani yüzerken saati kolumuzda tutabiliriz. Oppo Watch Free hem iOS hem de Android ile kullanabiliyoruz. Kullanmak için Oppo'nun HeyTap Health uygulaması gerekiyor. Bunu App veya Play Store'dan indirebiliyoruz. Uyumluluk için ya Android altı veya üstü ya da iOS on nokta sıfır veya üstü işletim sistemleri gerekiyor. Telefona yüklediğimiz HeyTap uygulaması üzerinde Watch Face yani saat yüzlerini değiştirebiliyorsunuz. Şu an kırk çeşitten fazla saat yüzleri var ve hepsi ücretsiz uygulama içerisinde bulunuyor. Saatin üzerinde aynı anda toplam yedi tane yükleme imkanı var. Kendi istediğiniz resmi de saat yüzü olarak kullanma imkanı bulunuyor. Bir tanesinde kendi deseninizi çizebiliyoruz ve giydiğinizin fotoğrafını çekip kıyafetinize uyan bir görüntü oluşturan bir saat yüzü de bulunuyor. Saatin üzerinde birkaç tane işe yarar özellikler bulunuyor. Onlardan biri üzerinde telefonunuzda çalan müziği kontrol etmek. Kamera açıksa saat üzerinden fotoğraf veya video çekme imkanı bulunuyor. Zamanlayıcı, alarm kurma ve kronometre de var. Ve saatin üzerinde telefonunuzu çaldırma imkanı bulunuyor. Mesela telefonunuzu bulamıyorsanız. Aynı şekilde telefondaki uygulamadan saati çaldırma imkanı da var. Bu saatin üzerinde telefona gelen bildirimleri görebiliyoruz. Ama bildirimler telefonda açıldıktan sonra saatte yok olmuyorlar ve hala listede kalıyorlar. Bunları teker teker ve hepsini bir arada silmeniz gerekiyor. Bildirimleri uygulamalara göre açıp kapatma imkanı bulunuyor. Örneğin belirli bir uygulamanın bildirimini görmek istemiyorsanız saat üzerinde bunu kapatabiliyorsunuz. Saat kolunuzda değilken bildirimler otomatik kapatma imkanı da bulunuyor ve telefonun kilidi açık olduğu sürece bildirimler saate gelmiyor. İsterseniz bunu kapatır veya da açabilirsiniz. Gelen mesajları saat üzerinde okuyabiliyoruz ama saat üzerinde cevaplama imkanı bulunmuyor. Yani cevap yazmak için telefonu cebimizden çıkarmamız gerekiyor. Sesli mesajları dinleme imkanı maalesef yok. Ve bu saatin üzerinde mikrofon eksik olduğu için telefon çaldığında sadece reddetme imkanı bulunuyor. Sağlık açısından adımlarınızı sayıyor ve yüz tane spor programları var. Bunlara başlamadan önce buradan seçebiliyorsunuz. Böylece ne kadar kalori yaktığınızı tahmin ediyor. G P S eksik olduğu için eğer koşu haritasını çizmesini istiyorsanız koşu yaptığınızda telefonunuzu yanınıza almanız gerekiyor. S P O iki yani kandaki oksijen ölçümü bulunuyor bu saatte ve kalp atışı ölçümü var. Şarjın daha uzun gitmesini istiyorsanız kalp atışının ölçümünü iki veya altı dakikada bir ayarlayabiliyorsunuz. Ama isterseniz bunu devamlı alabilirsiniz. O zaman durmadan kalp atışınızı ölçmeye devam ediyor. Ayrıca hareket etmeniz için ve su içmeniz için de sizi uyarma imkanı bulunuyor. Oppo Watch Free üzerinde uyku takibi de bulunuyor.
Bu şekilde geceleri derin, hafif veya R E M uykusunu ölçüyor. Eğer kanalımda bulunan Samsung Watch dört veya Samsung Watch beş inceleme videosunu izlemişseniz o saatlerde yaşadığım en büyük sıkıntılardan birinin bataryaları olduğunu bilirsiniz. Bu saatin iki yüz otuz miliamper bataryası o saatler gibi bir buçuk gün içinde bitmiyor. Oppo'nun kendi sitesine göre on dört gün dayanması gerekiyor. Ama tabii ki bunu kendim test ettim. Bu saati ben yedi yirmi dört kolumdan çıkarmadım, sadece duş yaparken tabii ki bir çıkarıverdim. Bu kullanım süresinde tüm özelliklerini açık bıraktım. Geceleri uyku takibi dahil. Bu durumda saat tam olarak altı gün yedi saat ve otuz dakika tek bir şarjla dayandı. Bir hafta boyunca şarj etmeden kullanmak <laughs> bence çok rahat ve güzel bir duygu. Şarjını doldurmaya başladığımda sıfırdan yüzde elliye yirmi dakika içinde doldu ve yüzde sıfırdan yüzde yüze tamamen doldurmak için sadece elli dakikanızı alıyor. Videonun başında bahsettiğim gibi bu saati sizden birine hediye etmek istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz öncelikle teşekkürler ve yapmanız gereken tek şey tabii ki kanala abone olmak ve bu videoyu beğenmek ve yorum yazmak. Bu kanal üç bin beş yüz takipçiye vardığında çekilişi yapacağım. Yani sadece dört yüz altmış beş abone kalmış. on bin abonede de yapacağım bir çok güzel bir çekiliş var. Onu merak ediyorsanız kesinlikle Nothing Phone videosunu izleyin. Kanalda bulabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Umarım bu videonun içeriğinden faydalanmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.